Evet. Bu kadar basit oğlum.
Bak kurması normalde bilgisayarın kurması çok basit.
Çok mu zor? Ha, olmadı adama adama sadece Discord'u kur de. Bitti, biz kurarız kanka, yardım ederiz.
Ya onu biliyoruz biliyoruz.
Bitti bu kadar.
Tamam biliyorsan gel biz gerisini hallederiz.
Ay evet.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Beklen o zaman.
Sıfırla gel kanka.
Sen bilgis
Sıfırlaman iki saat falan sürer ama haberin olsun.
Dur bakayım. O zaman.
sen sabaha kadar anca bu arada biter. Eski nesil diyorsunuz amına koyayım.
Ha. Ha, doğru.
O zaman sıkıntı ya. Yarın sabah kalktığım gibi yaparım.
Ya bir günde girme girme. Ko- Kankam anakartını sikiyor diyoruz adam ya.
Ya
Do M M.
Boş ver amına koyayım ya. Adamı niye mutlu ediyorsun? Bırak bir gün girme oynama kanka.
oyun oynamakla alakası yok ya. Ya sabaha kadar açık duramaz bilgisayar, ondan diyorum.
Ay, durur. Oo, öf. Laptop kanka zaten laptop iki saate olur.
Kanka. Kanka senin şey ne? Eee ne se- senin uyuduğun saat ne?
Windows on bir.
Yatarım birazdan.
O zaman hiç yapma, yarın giriş kanka, yapacak bir şeyin yok.
Aynen öyle yapacağım işte.
Yarına kadar da anakarta üf mis girer.
Ya bir gün daha artı.
Kanka Keylog, Keylog zaten üç dört gündür mü ne var?
Kavga ediyorsunuz.
Kanka anakarta girmiştir bile bu arada, haberin olsun. Uğraştıysa eğer. Ve uğraşır da böyle pezevenkler.
Ay mallı sana sen niye güveniyorsun ki ya? Of.
<laughs> Çok
Deli amına.
Ya nereden bileyim ben, herkesi sizin gibi sanıyorum işte.
güzel oldu.
Ha, ben ondan çok dolandırıldım mesela, evet.
Kup.
O doğru.
Ya mesela ben ben yüz elli M servet kaybettim güvenimden.
Yolda. Ama öyle yaparsan
He.
Bak gök kaybettim lan, bak gök hiçbir şey ama kardeşim dediğim insan dolandırdı lan beni.
Kimdi la?
Zarif adam. Adam o kadar iyi.
<laughs>
Adam o kadar
Kanka azıcık susar mısınız? Videodayım ya.
Ya üf, masa üstünü kapatırsın.
o kadar iyi yaklaştı ki.
Masa üstünün sesini kapatmak bu kadar zor olmamalı.
V S'de misiniz lan?
V S'deyim kanka, bir v birdeyim amına koyayım.
Kanka. Son oyuncu mu?
Gidip gidip çocuğa yardım edin.
Neyden bahsediyorsun? Evet.
Ben ben altı yüz M S'le oynuyorum.
Yok kanka kesiyorum.
Kaç parası var baksana be. Deniz.
R dört varsa sekiz yüz K veririm diyor da.
Money. O R E O.
iki yüz K'sı var. Reis. iki yüz K var.
A tekte.
Ne?
Alo Samet. Oğlum sen bu oyuna beş gigabayt dedin, oyun yirmi gigabayt amına koyayım. Bu bir saat anca iner.
Kestim.
Ben arkadan oyun oynuyorum bir yandan.
<laughs>
Bir saniye kanka.
Chest'inde chest'inde şeydi e, ka- şeysiz olan chest'inde.
Ha burada.
Bakma. At.
Haydi.
Çok çıktı değil mi?
Selam.
Zırh iki yine iyi. Yine iyi zırh iki.
Gök, gök kesmeye gidersin kanka. Gökyüzü kesmek için tam mükemmel.
Evet evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kanka adam geldi, adam geldi Ertaş.
Hoş bulduk.
Bu son.
Aha bastı lan bir daha.
Güzel lan. Yine idare eder.
Iy.
Ee,
Madenci bir. Son bir tane daha bat Ertaş.
Buna basıyorum lan. Buna basıyorum ama.
Kanka. Hayır hayır dur. Adam geldi, bekle. Shift bas.
Kim geldi?
Kanka basıyorum.
V S çağır lütfen.
Vallahi basıyorum.
Dur. Sessiz ol.
Basma.
Bastım.
Ali, Ali V S'de, Ali V S'de.
Kanka V S'deyim harbi, bir susun da.
Bakayım bakayım bakayım, çık çık çık. O bir çıldıracağım.
Kriz üç madenci bir. Güzel.
Kanka sen niye tahtaya basıyorsun?
Kanka tahta kılıç. Kaça bastın?
elli.
Enayi. Hepsi birlikte kare. Ben home fenerin üstüne çıkacağım, dur şuradan.
Deniz chest açsana be.
Kanka çıkma çıkma, adamla V S'deyim ya.
Ne? Chest'imi mi açayım? Dur.
Açsana be. Özele baksana bir dakika.
Bakayım.
Yayın kapatayım mı?
Fark etmez.
Kapatma.
Bak.
Ha, D C o zaman.
Üfle. Deniz şifre Deniz.
Kanka linki yok. Maalesef. Vatikan'ın üstüne yaptığımız bir şey. Ondan dolayı. Vatikan'ın şeyine Pekin... Ha, ha Berkay'dayım ben şu anda.
Asa yapmamış mıydı?
İyi Berkay o hangi? Dur onunkini bulmaya çalışayım.
Durability çıktı kanka. Ay Berkay'ın D C'sinde varsan özel peklerde var zaten. Kapat.
Bu ne lan? <laughs>
Büyücü zehir atmış.
Şş, gelsene.
Normal pek var bende. Özel pek yok.
Deniz yanıma gelsene.
Kanka dur.
Deniz yanıma gel hızlı.
Hadi kesiyorum.
Gelemem, şeye çıkacağım. Home. Ne tarafta acaba? Patlayan. Yay. Şu kaldı.
Kestim.
Patlatma lan, çok ses çıkıyor.
Kesti geçti.
Nerede?